Merhaba arkadaşlar. Biz de bahçesine gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim. Nasıl gideceğiz?
Yürüyerek gitmeyeceğiz arabayla.
<laughs> Hadi bakalım bindir.
Det det geldik.
Hadi bakalım hangi hayvanlar varmış?
Şimdi bak.
Aa, o hayvan ne? Geyik mi? Vay canına. <laughs> Aa. Başka hangi hayvanlar var?
Şu köpeğe bakın. Kaka yapmışlar.
Ne oldu?
Bizim bahçemizde kaka yapmışlar.
Kaka mı yapmışlar bahçenizde? <laughs> Hadi başka hayvanları göster bebeğine.
Şu köpeğe bak bak bak, burada bir kelebek var.
Gerçekten bir tane kelebek varmış.
Bir tane kelebek var.
Ay çok tatlı değil mi?
Kelebek çok büyük. Ay burada benim mas var. Bak bak.
Aa, bakayım. <laughs> Evet.
Bak bak benim mas var. Bak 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 bak.
Aa, başka neler var? O neymiş?
Kedi kedi. Ay nasıl yaptık? Zürafaya bak.
Onlar ne? <gasps> Düştü. Kurta bak sen. Aa, o ne? O ne?
Aslan aslan.
<laughs> Arabada mı varmış hayvanat bahçesinde? Gökçe, hayvanat bahçesinde araba olur mu?
Olur.
Olur mu?